Bir zamanlar Cemil adında bir saki yani su taşıyıcısı vardı. Toprak testisiyle çarşıları dolaşır, insanlara su dağıtırdı. Onu değerli kılan ne mesleği idi ne de kazancıydı. Onu değerli kılan ahlakıydı. Temizdi, ölçülüydü, kimseyi incitmez, herkesle iyi geçinirdi. Derler ya, insan yaptığı işten değil, o işi yaparken taşıdığı niyetten tanınır. İşte Cemil de böyle tanındı. Günün birinde kral bu sakinin yani Cemil'in ismini ve namını duydu ve vezirine git ve Cemil'i huzuruma getir dedi. Vezir çarşı pazarda onu arayıp buldu ve kralın huzuruna çıkardı. Kral Cemil'e şöyle dedi. Bugünden itibaren artık saray dışında çalışmayacaksın. Burada sarayımda görev yapacak, misafirlerime su ikram edip yanımda oturacaksın. O meşhur nüktelerini ve hoş hikayelerini bana da anlatacaksın der. Cemil, emriniz başım üstüne efendim diyerek bu görevi kabul eder. Cemil bu müjdeli haberi ve gelecek olan zenginliğini eşine anlatmak için evine döner. Ertesi gün en güzel elbiselerini giyer, testisini tertemiz yıkar ve sarayın yolunu tutar. Divan misafirlerle doludur. Cemil herkese su dağıtmaya başlar ve işini bitirince kralın yanına oturur, ona birbirinden anlamlı ve hikmetli hikayeler anlatmaya başlar. Günün sonunda ise emeğinin karşılığını alıp evine döner Cemil. Bir süre işler böyle devam eder ancak bir gün vezir Cemil'in kralın gönlünde kazandığı bu mevkiden dolayı kıskançlığa kapılır. Ertesi gün saki olan Cemil evine dönerken vezir onun peşine takılır, yanına gelir ve Cemil'e şöyle der. Cemil der, haberin olsun, kral senin ağız kokundan şikayet ediyor. Cemil bu duruma hem çok şaşırır hem de üzülür. Peki der, ey vezir, onu kokumla rahatsız etmemek için ne yapmalıyım? Vezir sinsice kendisine akıl verir. Saraya geldiğinde ağzına bir peçe yani bir maske takmalısın. Cemil tamam öyle yaparım der ve hemen oradan ayrılır. Sabah olunca Cemil ağzına peçesini yani maskesini takar, testisini yüklenir ve her zamanki gibi sarayın yolunu tutar. Kral bu durumu yadırgar önce ama bir şey demez. Ancak Cemil günlerce maske ile gelmeye devam edince kral veziri huzuruna çağırır ve vezire bunun sebebini sorar. Vezir der ki, efendim söylersem başımın gitmesinden korkarım. Kral sana benden eman yani güvence, ne biliyorsan söyle deyince vezir, bu Saki Cemil var ya, sizin ağzınızın kötü koktuğundan şikayet ediyor efendim O yüzden her gün maske takarak saraya geliyor. Kral bu duruma çok öfkelenir. Hemen eşinin yanına gider ve durumu anlatır. Eşi sinirlenerek böyle bir şey söylemeye cüret edenin yarın başı vurulsun ki senin vakarını, senin onurunu düşürmeye çalışanlara ibret olsun der. Kral da haklısın, en doğrusu bu diyerek karşılık verir. Ertesi gün kral celladı yanına çağırıp kendisine talimat verir. Birazdan saray kapısından elinde bir çiçek buketiyle çıkan kim olursa derhal onun başını vur. Ve bu talimattan kısa bir süre sonra saki olan Cemil her zamanki gibi sabah gelir ve sularını dağıtmaya başlar. Tam ayrılacağı sırada saraydan kral ona ödül olarak bir buket çiçek verir. Cemil kapıdan çıkmaya yaklaşırken elindeki çiçeklerle vezirle karşılaşır. Vezir çiçekleri görünce bu çiçekleri sana kim verdi diye sorar. Cemil kral verdi der. Vezir ise onları bana ver, ben onlara senden daha layığım diyerek çiçekleri Cemil'den alır. Cemil ise çiçek buketini vezire verdikten sonra yoluna devam eder ve evine gider. Vezir elindeki çiçeklerle mutlu bir şekilde dışarıya çıkınca pusuya yatan cellat onu görür ve oracıkta başını vurur kralın emri gereği. Ertesi gün Saki Cemil her şeyden habersiz bir şekilde yine maskesiyle ve su testisiyle su dağıtmak için saraya gelir. Kral onu canlı görünce hayretler içerisinde kalır. Çünkü onun öldüğünü zannetmektedir. Hemen onu yanına çağırır ve sorar. Nedir senin bu peçenin yani bu maskenin hikayesi? Cemil yanıt verir. Efendim der. Veziriniz bana sizin benim ağız kokumdan rahatsız olduğunuzu söyledi ve sizi rahatsız etmemem için peçe takmamı yani maske takmamı emretti. Kral tekrar sorar. Peki sana verdiğim o çiçek buketine ne oldu? Cemil, vezir onu elimden aldı ve kendisinin o çiçeklere benden daha layık olduğunu söyledi. Ben de ona çiçekleri verdim. Kral acı ama içten bir tebessümle der ki, evet, vezir doğru söylemiş. O çiçeklere senden daha layıktı. Zira iyi niyet ve kin dolu yürek asla bir arada bulunmaz. İnsanlık tarihi boyunca inşa edilen kaleler, yazılan kanunlar, keşfedilmiş teknolojiler, insanın içindeki o kadim karanlığı yani hasedi örtmeye yetmemiştir. Bir başkasının ışığından rahatsız olan kişi aslında kendi içindeki karanlığın derinliğinden korkmaktadır. Bugün bu hikaye plazalarda, ofislerde mobbing adıyla görülmektedir. Bir meslektaşının başarısını hazmedemeyenlerin yöneticinin kulağına fısıldadığı o küçük zehirli yalanlar aslında vezirin taktiğinden farksızdır.
İnsanlar artık kılıçla değil, itibar suikastı ile baş kesmektedir. Bakın mesela tarihten bir örnek verecek olursak, tarihin en bilinen haset hikayelerinden biri 1780'lerin Viyana'sında yaşanmıştır. Dönemin saray bestecisi Antonio Salieri, genç dahi Mozart'ın yeteneği karşısında derin bir eziklik hissetmiştir. Anlatılanlara göre Salieri, Mozart'ın başarısını gölgelemek için her yolu denemiş, onu saray çevresinde küçük düşürmeye çalışmıştır. Ancak bugün Salieri'nin binbir entrikayla korumaya çalıştığı koltuğu, itibarı, namı unutulmuş, Mozart'ın saf bir neşeyle yazmış olduğu notalar ölümsüzleşmiştir. Tıpkı hikayemizdeki vezir gibi Salieri de başkasının ışığını söndürmeye çalışırken kendi adını kıskançlık ile mühürlemiştir. Unutulmamalıdır ki hayatın sarayında vezirlerin fısıltıları her daim olacaktır. Ancak gerçek itibar Cemil'in testisindeki su gibi berrak, onun hizmeti gibi istikrarlı ve peçesinin ardındaki yüzü gibi dürüst olanındadır. Siz suyunuzu temiz tutun. Zaman suskunların dilinden anlayan tek tercümandır ve gül demetini gerçekten hak edene dikensiz bir şekilde ulaştıracaktır.